Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sinan. Bugün Binomo serimizin son videosuyla karşınızdayım. Bu seride biliyorsunuz bin lirayla başladık ve şu an sekiz bin liramız var. Bu sekiz bin lirayı da bu videoda ikiye katlayarak on altı bin lira yapmaya çalışacağız. Başlamadan önce şunu belirteyim. Bu video yatırım tavsiyesi değildir ve herkes kendi risklerini alır. Ve bugün ben de kendi risklerimi alacağım. Bakalım neler olacak. Bu arada açıklama kısmındaki linklerde gerekli detaylar var. Kayıt olup bonuslu bir şekilde sizler de başlayabilirsiniz. Şimdi sekiz bin seksen beş liramız var ve çok güzel bir yükseliş gördüğüm için hemen iki bin beş yüz liralık bir aşağı yönlü işlemle başlayacağım arkadaşlar. Biraz hızlı bir giriş oldu. Çünkü genele baktığımda biraz yükseldi. Benim stratejim şu şekilde. Çok yükseldiyse aşağı yönlü, çok aşağı yönlü bir hareket geldiyse de yukarı yönlü bir işlem açmak. Herkesin stratejisi farklıdır. Burada dilerseniz eğitim kısmından da gerekli eğitimleri alabilirsiniz grafik hakkında. Şimdi dilerseniz gerçek hesap değil demo hesap ile kayıt olup, yani kayıt olduktan sonra zaten yüz yirmi bin liralık deneme bonusu veriliyor. Bu bonusu kullanarak kendinizi geliştirebilirsiniz. Yeterli gördüğünüzde girebilirsiniz. Size kalmış tamamen. Ben şu an gerçek hesaptayım ve iki dakika kırk üç saniye sonra işlemimiz sonuçlanacak. İlk işlemimiz. Burada dilerseniz pariteyi de değiştirebilirsiniz. Çok farklı pariteler var. Ee, burada hatta yüzde doksana varan, gördüğünüz gibi kazanç veren pariteler var. Genelde yüzde seksen iki seksen dört. Ben Crypto I D X'teyim şu an ve bekliyoruz arkadaşlar. Bakalım hedefimize ulaşabilecek miyiz? Arkadaşlar şu an ilk işlem için birazcık e, risk gözüküyor ve ben ve bu yüzden üç bin liralık tekrardan bir işlem açacağım ve bu işlemde tekrardan aşağı yönlü olacak. Çünkü yine yükseldiğini gördüm ve daha da yükselirse tekrardan kalan bakiyemle aşağı yönlü bir işlem açacağım. Şu an bekliyoruz. Evet, ilk işlemimiz başarısız oluyor ama problem değil. İkinci işlemimizde bunu toparlayacağız. Hatta daha da yükseldiğini gördüğüm için tekrardan buradan da aşağı yönlü bir işlem açıyorum. Şu an birazcık riske girdik ama sonucunun iyi olacağını düşünüyorum. Evet, bu işlemimiz başarılı oldu arkadaşlar. Şu an dört bin yedi yüz liralık bir bakiyeye tekrar ulaştık. Ana paramız bin liraydı. Bunu tekrardan hatırlatayım. Son on saniye bu işlem de başarılı olursa mükemmel olacak ama birazcık zor gözüküyor. Son yedi saniye, beş saniye ama belli de olmaz. Hayır, başarısız. Tamam. Durumu toparlamak adına tekrardan, pardon, başarısız değil. Başarısız değil. Şu an işlem süresi uzadı arkadaşlar. yirmi saniye kaldı ve hala başarılı olma olasılığı var. Son on üç saniye, on saniye ve ben başarılı olacağını düşünüyorum açıkçası ama hiç de belli olmaz. Şu an çok kritik gidiyor. Ve son üç saniye, son iki saniyede aşağı yönlü bir hareket ve süper. Evet, şu an arkadaşlar iki bin üç yüz liralık bir kâra geçtik tekrardan ve bu iki bin üç yüz liramızla devam edeceğiz. Genel olarak baktığımda yükseldiğini gördüm ve birkaç dakika ilerleterek tekrardan aşağı yönlü bir hareket bekleyeceğim.
Son on beş saniyenin içindeyiz arkadaşlar. Şu an kritik gidiyor. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Son üç saniye ve ve hayır, başarılı olamadık. Şu an bir risk alacağım arkadaşlar. Buradan aşağı yönlü bir işlem açıyorum arkadaşlar. kırk beş saniye. Gözümü kapadım. Son on beş saniye arkadaşlar. Şu an çok kritik ve aşağı yönlü bir işlem geliyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi son iki saniye, bir saniye ve çok güzel. Arkadaşlar bu büyük bir riskti ama şu an on dört bin lira bakiyeye ulaştık ve yaklaşık iki bin lira daha kazanırsam da bin beş yüz lira hedefimize ulaşacağız. Şimdi son olarak buradan da aşağı yönlü bir işlem açıyorum. bin yedi yüz elli liralık. Unutmayın bin lirayla başladık ve riski minimize ederek gitmeye çalıştık ama sonunda büyük bir risk aldım ve bekliyoruz şu an. otuz saniye sonra sonuçlanacak işlemimiz. Son on saniyeye girerken aşağı yönlü işlemler başladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aşağı yönlü. Son üç saniye ve hayır, bu işlem başarılı olmadı. Peki üç bin beş yüz lira olarak güncelleyeceğim ve birazcık bekleyeceğim. Aşağı yönlü bir işlem daha açtım. otuz saniyemiz var ve grafiğin aşağı yönde gideceğini düşünüyorum. Çünkü bayağı bir yükseldi ve buradan aşağı yönlü düşüş yapması muhtemel diye düşündüm. Bakalım yirmi saniye. Şu an güzel ilerliyor aşağıya doğru. Devam ederse evet, yükseliş geldi. Şu an çok kritik. Ama genel olarak baktığımda, uzaklaştığımda aşağı yönlü bir hareketin olduğunu görebiliyorum. Ve üç, iki, bir. Hadi on altı bini görelim artık. Evet. Hedefimize ulaştık. Arkadaşlar bin lirayla başladık ve dört videoda on altı bin liraya gelmeyi başardık. Sizler de açıklama kısmındaki linklerden kayıt olup uygulamayı kullanabilirsiniz ve bonuslardan yararlanabilirsiniz. Dediğim gibi bu video yatırım tavsiyesi değildir. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Daha sonraki videolarda görüşene dek hoşça kalın. Bay bay.